Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bo karakterini oynayacağız.
Evet arkadaşlar. 21 rütbe.
21 rütbede arkadaşlar biraz pusacağım. Lütfen <laughs> niye pussun diye sormayın. Çünkü 21 rütbe olduğu için daha fazla kupa düşüyor.
Şimdi
Siz de biliyorsunuzdur oynuyorsanız. Efendim diyelim. Şuraya biz biraz
İnşallah yenilmeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah herkesin şeyi adını unuttum. Brawl Stars hesabı da bütün karakterleri olur diyoruz. Videoya devam ediyoruz ama şu adam benim kırdığı için şu ultimi tam olarak doldurmak istiyorum. Bizim adam da gelsin, bizim adam da yararlansın ultimden.
Sizinki de gelirse.
Deyip şuraya gidip biraz şu ortalara doğru atmak istiyorum arkadaşlar. Burada insanlar
Hani zaten alan daralınca adamlar mecburen geldi. Adamlar patlamış, anladım.
Arkadaşlar adamlar patlamış harbiden. Patlamış.
Yoksa böyle olmazdı. O kişi hemen olmazdı.
Adamları patlamış mısıra çevirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs>
Patlamış mısır.
Çıtır çıtır efendim. Patlamış mısır çıtır çıtır efendim.
Dynamike.
Dynamike geldi arkadaşlar. Dynamike.
Dynamike.
Arkadaşlar
Dynamike.
orada bir mevzu oldu. Şuradan mevzudan sağ kalıp temizleyen arkadaşlar.
Adam mutlu yükselten sen alsana.
Aa, ölüyorum, bindik bir alamete, gidiyor kıyamete chat. Arkadaşlar bizim adam ölecek sanırsam burada ama.
Birazcık ses değişikliği yaptık.
Bum. Bizim adam onu bir öldürsün.
Ultiyi ortaya. Suyun içine atmayı denesene. Suyun içine at.
Arkadaşlar bir tanesini de suyun içine attım. Sizler için. Supercell. Supercell affetmez. Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Ama zorunlu değilsiniz.